Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk kahverengi yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için tek sırada gidilen bir model hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar tığlamamı size. Yazmamın kenarını tığlarken Altın Başak marka, şöyle göstereyim. 117 numara kahverengi ip kullandım. Oyamı yaparken kullandığım tığım da bugün 22 numara olacak. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ kullanarak da bu modeli yapabilirler. Hemen başlayalım. Özellikle tek sıra modelleri seven hanımlar bu modeli beğenecek diye düşünüyorum. Birlikte yapıyoruz. İlmeğimi oluşturdum önce. Zor bir model değil arkadaşlar. Geldim şöyle tığ battının altından. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İpimizi tutturduktan sonra biraz uzunca, yani normalde hep örümceklerimiz kısa olsun derim ama bu sefer biraz uzunca bir şöyle örümcek yapıyorum. Örümceğimi yan tuttuğumda neredeyse 3 tığ battı kadar. Hemen geldim ikinci tığ battının altından örümceğimi tutturdum. Yeniden bir tane daha örümcek yapıyorum. Hemen onu da yanındakine tutturdum. Yeniden bir örümcek yapıyorum. Onu yanındakine tutturdum. 3 oldu. Yeniden bir örümcek yapıyorum. 4 tane. Bu şekilde 4 örümcek yaptık. Üstüne bir zincir çektim. Yandaki tığ battının altına ipimi sık iğne ile tutturdum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta örümceklerimin bu tarafa göre arkada kalanlarını 1, 2, 3, 4 tane 4 telini aldım. Biraz genişlettim. Hepsinin birden içinden geçiyorum. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar aynı örümceklerimden geçiyorum. 5 zincirimi aynı yere tutturdum. Şöyle örümceklerimi açıyorum sonra arkadaşlar. En başta biraz açmak zor olabilir ama sonra üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta 10 zincirimin altından sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 oldu. Tığımdaki ilmekleri sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane böyle ilmek 10 zincirimin üzerine doldurdum. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Eğer düğümlerseniz fıstıklarınız yuvarlak düşer. Eğer düğümlemeden hemen yuvaya tutturursanız fasulye biçiminde olur. Nasıl görünmesini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. 5 zincirimden fıstığımı tutturdum. Üstüne yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Yine 10 zincirime tığımdaki ilmeğin birinci ilmek, zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane ilmeğimi attım. Yine 10 zincirimin üstüne hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yeniden yuvadan tutturuyorum. İkinci oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4. Şunu şöyle öne doğru kapattım. 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptık. Burada arkadaşlar tekrar biraz ip saracağım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Geri geldim. Aynı yuvadan İpimi tutturdum. Bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi altta kalan 10 tane zincirim vardı. 10 tane zincirime sık iğne ile ipimi tutturdum. Yanına ikinci sık iğnem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincirime 14.'üyü şöyle tığ battının altından yapıyorum. Bu şekilde şöyle örneğim oluştu. Duruşu bu şekilde oluyor. Hemen hızlıca bir tane daha yapacağım ama bunu ben yaparken arkadaşlar hemen yanından bir tane daha yapmıyorum. Şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından şöyle göstereyim. Bir tane boşluk bırakıyorum. Dileyenler daha fazla da bırakabilir. Yeniden örümceklerimi yapıyorum. Örümcek konusunda genellikle benim örümceklerim aynı boyda olmuyor. Kalemle yapalım mı şeklinde yorumlar geliyor. Kalemle yaparsanız görüntüsü farklı olur. Kalemle bir küçük bir parça yapın. Eğer öyle görünmesini isterseniz ona göre devam edersiniz. Örümcek yapmak konusunda da biraz böyle elimiz alışıyor yaptıkça, onu göz önünde bulundurmak gerekiyor diye düşünüyorum. 4 tane yan yana örümcek yaptım. Birazcık ip saralım. Şimdi örümceklerim bitince bir tane zincir çekip yandaki tığ battıya geçiyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyoruz. Örneğimizin ters yüzünü döndük. Şu anki durumumuza göre arkada kalan telleri 1, 2, 3, 4 tane telimi açtım. Hepsini birden topladım. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı halkadan tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Örneğimin düz yüzünü dönüyorum burada. Düz tarafta 10 zincirime 20 ilmek dolduracağım. Hemen ikinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 tane ilmeğimi yaptım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Aynı yuvadan Tutturduğum bu şekilde. Şimdi tekrar iki tane daha fıstık yapacağım ama hızlı bir şekilde ben yapayım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Çünkü fıstık zaten 3 tane yaptık. Bir tane de burada yaptık. Dördüncü sefer olacak. Hızlıca birazcık arttırıp dönüyorum. Ben oyamın yanına birkaç tane daha çiçek ekledim arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. Ben gerçekten hem rengine hem de örneğe bayıldım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi ben çok beğendim. Özellikle tek sıra oya seviyorsanız benim gibi kahverengiyle de çok güzel göründü. Herkesin ellerine sağlık diyorum deneyecek olanlar için. Şimdiden herkese kolay gelsin.